Ben de sizi çekeyim.
Sakin olun ya, sakin olun ya, sakin olun. Ya sakin olun.
Bu adam terörist, sen teröristsin.
Bak, sakinleşin. Gerek yok. Gerek yok. Ama
Başlıyorlar ha.
Oğlum sakinleşin. Ne yapıyorsun? Sesiniz kesin. Keseriz, keseriz.
Beklemede kal. Beklemede kal.
Ya bir başımızı nasıl sarılda burada seni dinlemiyorlar kardeşim.
Çekilin bakayım.
Ya.
Komutanım.
Atma, atma, taş atma. Taş atma.
Başlarım ben.